Ne içersiniz?
Ben bir kokteyl istiyorum. Sert olmasın.
Bana da aynısından.
Aman yavaş ol. Burayı da yıkmayalım.
Ay yok canım, bir daha olmaz öyle bir şey.
Ne oldu?
Ay yok, tanıdık birini gördüm de.
Macit'i mi gördün? Ah, senin Tarık'mış. Tamam, sadece Tarık. Yanındaki kız da çok güzel.
Evet ya, nasıl böyle zayıf kalabiliyorlar? Günde bir dilim ekmeği aşmıyorlar herhalde.
Değil ekmek, ekmek kelimesini bile kullanmıyorlar. Geliyor, geliyor, geliyor.
Dilek?
Aa!
Seray?
Ah, Tarık.
Nasılsın?
İyiyim.
Severek izliyoruz.
Aa, sevgilin de pek güzelmiş.
Ah, teşekkürler. Dilek, ne işin var burada?
Aa, ne demek ne işim var? Kız kıza eğlenmeye geldik, olamaz mı?
Hayır canım, onun için demedim. Tabii ki eğlenin. Da bak, bana kızgınsın biliyorum. Kaç kere özür diledim. Seray'la barışmışsınız.
Seni ilgilendirmez, tamam mı?
Kitap mı okuyorsun?
Ay okumuyoruz herhalde. Seray'a gösterecektim.
Ay ne bileyim, kitap okumak için ilginç bir yer de.
Bak bu.
Neyse, ben muhabbetinizi bölmeyeyim. İyi eğlenceler. Bir şey olursa buradayım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bir şey mi dedin?
Yok bir şey. İyi.
Aman tamam, yok bir şey. Ben Macit'e bakınacağım.
İyi tamam, bakın sen.
Gecikmem.
Garson. Bana şundan bir tane daha.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.